Kestik. Ya ne diyeceğim reklamda?
Ben çiftçiyim dedim. Ben de para ne gezer?
Seni de aynen böyle zaplayıp gönderiverir.
Biraz daha yumuşak.
Sadece söz verdin diye mi olur?
Sadece öldürmekte kalmam. Maksimum acıyı çekmen için tüm yaratıcılığımı da kullanırım. O şekil yani.
Köylünün hepsine vereceğim, bir tek kişi hariç.
Bir zahmet bana da veriver.
Sağa çek sağa!
Ay bu tanıdık biri, bu kimdi?
Sağa çek sağa!
Yalan deyince cezasının ne olacağını biliyorsunuz değil mi?
Ahır rezidans günleri başladı.
Siz kimsiniz?
Enişte! Enişte! Enişte!
Kebap yemeye de gider miyiz Seyfi? Ben hiç kebap yemedim de.
Yeriz. Tabii tabii tabii.
Baba Ocağı yeni bölümüyle cumartesi akşamı Star'da.